Ee, bir demet taze mor reyhan. Ama kurusu da olur. Yapacak efendim bir şeyimiz yok. Bir su bardağı da toz şeker. Ben biraz az koydum. Şekerini arttırabilir, azaltabilirsiniz. Baktınız çok şekerli, üzerine soğuk su ilave edebilirsiniz soğuduktan sonra. Tadını kırabilirsiniz. Mutfakta çareler tükenmez abicim.
Tabii, tabii canım.
Peki sizin böyle özel bir içeceğiniz var mı Latif abi?
Yani su içiyorum ben genelde. Hiç pek böyle...
Memleketin bir içeceği.
Aa, boyam şerbeti var tabii ya.
Heh.
Olmaz olur mu ya?
Ne şerbeti?
Ana, boyam şerbet deriz biz.
Oo, nasıl yap?
Mayan şerbet. Burada ne diyorum? Bayan mı?
Meyan, evet.
Meyan diyor.
Meyan, meyan,
Meyan.
Biz burada meyan olur.
meyan şerbeti.
Bizim burada boyam şerbetidir. Ne bileyim. Biz öyle büyüdük.
Nasıl yapılıyor abi?
Danacı amminin, Hüseyin amminin yaptıkları.
Nasıl yapıyoruz?
Vallahi bizim yan komşuydu. Zaten yapar ama pek yaparken görmedim tabii onları. Bilmiyorum nasıl yaptıklarını ama şu an e, sevgili Veysel Ergün abim var. Benim o gün getirmiş tası şeyden, kendi memleketim Mardin'den verdi. Hanım inşallah onu bugün yarın bize yapar. Ben hiç yapmadım bunu.
Evet. Deni.
Ama şimdi senden bunu öğrenirsem onu da öğrenmiş olurum zaten.
Evet evet, çok pratik, çok e, kolay aslında. Şöyle vereyim. Rengi şimdi göreceksiniz. Sadece püf noktası şekeri son aşamada ilave edeceğiz.
En son. Hı hı.
Evet, bunun da püf noktası budur sevgili izleyicilerimiz. Renge bak abicim.
Vallahi hemen rengini alıyor ya, ne güzel.
Renk gerçekten harika gözüküyor şu an. Ee, aslında yaşı olduğunda ovalayarak da yapabiliyorsunuz. Hiç kaynatmaya da gerek yok. Soğuk suyun içinde şekerle e, ve reyhanla ovalayarak da yapılıyor bu.
Aa.
Çok da güzel oluyor. O zaman yani gerçekten o aroması, reyhanın kokusu.
Şimdi peki bu şu an ısıtıyor. Sonra bunu soğutacak mıyız biz?
Tabii şimdi soğuyacak bu.
Ha.
Süzeceğiz.
Süzeceğiz. Ondan sonra bu dolaba koy.
Tabii içine buz parçaları, mis.
Of.
Gerçekten böyle özellikle e, susadığımız zaman buz gibi bir reyhan şerbeti.
Yani şu an zaten şu pandemide aslında içilmesi gereken gerçekten bunlar.
Tabii tabii tabii.
Ee, yani evimizde mesela biz evde maydanoz, limon, e, neler koyduk Emine Hanım?
Ee, maydanoz, limon, sarımsak.
Suya.
Ee, ayrıca da bizim bir zencefilli karışımımız var.
Hepsini koyuyoruz böyle
Hiç eksik etmiyoruz. Kavanozda, buzdolabında hazır duruyor. Her sabah Latif Bey güne başladığı zaman bir kaşık, bir yemek kaşığı yer.
Hı hı.
Zencefili küçük küçük doğruyorum. Bal ilave ediyorum. Limon sıkıyorum.
az bir şey bal, çok az.
Hı hı.
Ondan sonra onları karıştırıyorum. Bir kavanoz dolusu.
Ödem attırıcı gibi mi?
Dolapta bir de karanfil atıyorum içine birkaç tane.
Ya ödem değil, faydalı o açıdan hani ben yani şu an pandemi olduğundan dolayı değil, daha önce de yiyordum.
Değil mi? Hı hı.
Yani zencefil mesela şu an yediklerimiz şeylerin içerisinde en güzelidir.
Zencefil, evet.
Komple yani bütün boğazını temizliyor, mideni temizliyor, doğru mudur bilmiyorum ama ben ama
Evet evet,
Bağışıklık,
faydasını bağışıklık
özellikle şimdi
bağışıklık sistemini
sistemini güçlendiriyor.
tabii tabii e, pandemide zaten birçok önlem aldık, birçok kurala uyduk.
güçlendiriyor.
Geçirdiniz mi Covid?
Çok şükür hamdolsun.
Yok, yok.
Biz de geçirmedik çok
Ailemizde
Şükürler olsun
şükür.
kimse olmadı.
elhamdülillah.
yedi sekiz seferde gittik, şeylerimiz olduk her gittiğimiz yerlerde.
Kapatalım abiciğim.
Tamam mıdır?
Burayı alabiliriz. Eliniz yanmasın, sıcak mıdır?
Bakıyorum, bakıyorum yoksa.
<laughs> Vallahi süpersiniz.
Artık aşçı oldum tamam. <laughs>
Bütün yemekler sizden. Kaç dakikamız var?
Ne diyor, türkü mü söylüyorum?
Kaç dakikamız var? Son üç dakikada bence bir gün bir gün bir ben bir şey istiyorum senden.
Ha.
Ben onu çok seviyorum.
İnşallah biliyorum.
Küstüm küstüm.
Ha, <laughs> İnşallah biliyorum. He.
Ben hep onu söylüyorum herkese. Beni kırıyorlar. Ee, alayım mı abicim? Heh.
Bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle.
Evet.
Oo.
Yeter abi. Taştı kısmetimiz.
Kız taşmadı, taşmadı. Daha var duruyor.
Dur abim yeter kurban ol.
Kız taşmaz, dursana yüreğimi yarıyorum.
<laughs> Abi buraya alacağız daha onu biz.
Ben alırım, sen merak etme.
Latif abi var mutfakta.
Ha bunu alacağım. <laughs>
Al abi. Buyur abi.
Desene buraya alırım.
<laughs> Koy abicim. <laughs> Evet. Abi ne yapıyorsun? Gitti yarı şerbet.
Fazlalığı fazla koymuşum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Doğrusun.
Tamam, tamam abim ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.